Söyler misin bana?
Döner Mahir Altun.
Altun, aferin sana. Sen adını biliyorsun. Güçlü müsün? Bizi koruyacak mısın?
Koyuyorum tabii ya. Düştü, kaçtım da düştü.
Bize vurmazsın değil mi?
Vurma, üşünürse vurma.
Yüzümüze vurmazsın. Başka neremize vurmayacaksın? Ayaklarımıza.
Kulaklarımız da yiyor.
Vurur musun ayağımıza?
Vurma.
Oynarken oyun oynar gibi vurabilirsin. Karnıma. Fıstığım. Easter kim dedin? Çizgi film mi Easter?
Evet.
Hızlı mı koşuyor?
Evet, ısık koşuyor hem de. Ben onu yakalamıyorum.
Ne kadar hızlı?
Kuştu koşuyor. Ben bilemiyorum nerede olduğunu.
Easter. Faster demek de daha hızlı demek, biliyor musun? Faster.
Evet.
Easter'lar, faster'lar.
Gelin.